O kadar heyecanla beklediğim on üç Ocak günü dün yani saat sekiz sıfır beşte açılacaktı sanırım. Hani, e, sekiz sıfır beş diye hatırlıyorum net olarak. <laughs> Artık ne kadar bir yüklenme yapıldıysa zaten hemen baktım ben de. Site kilitlendi. <laughs> Kaç bin insan artık aynı anda yükleme yaptıysa. Yani gerçekten çok heyecanla bekliyordum ben. Yani çıldırdım hani dün. Gün içerisinde denedim, denedim, denedim. Bir de siber saldırı falan olmuş siteye. Ay Allah'ım ya. Denedim, denedim. En son <laughs> gece üçte, üç sularında tuvalete kalkmıştım. Vallahi yani şey, böyle uyku sersem bir halde denedim. En son o zaman olabildim kayıt. Yani kayıt olabiliyorsunuz, tekrar tekrar deneyin. Ama takvimi göremedim. Takvim yok. Yani şu an yok sitede. Yani o kadar çok merak ediyorum ki üç ay nasıl sıkıştırıldı bu seviyeler. Çok merak ediyorum ama açılır herhalde. Açılması lazım yani. Bugün şey olursa, ya site açık şu anda ama ya ben girebiliyorum. Kayıt olduğum içindir bilmiyorum artık yani. Ee, bir kapanma sorunu yaşamadım sabahtan beri. Ama e, takvim yok. Takvim nerede? Takvim nerede? <laughs> Takvimi görmek istiyorum. Ay. <laughs> yüz elli bin kişi mi ne aynı anda gerçekten <laughs> saldırmış siteye. <laughs> Hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Ha, şöyle bir şey yapılmış. Tabii siteye üye olmanız gerekiyor. Ondan sonra görebilmek için yani siteyi. Ee, yazılanlar falan. Ee, takvime falan da o şekilde ulaşacağız tabii ki. Ama e, bu iyi olmuş. Bakın yani. Çünkü oluşturulan şey çok güzel. Ee, birçok insana çok büyük katkı sunan bir şey. O yüzden böyle apayrı bir site açıp e, Facebook üzerinden değil de bu şekilde açılması ya böyle bir yani yakışmış yani böyle güzel bir sisteme e, apayrı bir e, web sitesi kurulması gerçekten hani güzel oldu yani çok güzel olmuş maşallah diyeyim. O yüzden e, belki şey diyenler olabilir ya bu Face'ten zaten giriyorduk işte niye site web sitesi falan filan diye düşünen olabilir. Sorun oluyor çünkü. Ama o sorun da hallolacaktır diye düşünüyorum ben inşallah. E, lütfen olsun zaten. <laughs> Dün kafa kaç bin kişi kafayı yemiştir yani gerçekten. Ben de onların içerisindeyim. Hiç yani gerçekten çıldırdık. O giremedik, giremedik falan. <laughs> Hayırlısı olsun bakalım. Gazamız mübarek ola.